Anadolu Mahallesi'nde e, kentsel e, dönüşüm için yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde belediye meclisince e, bu alanın dokuz kat olması noktasında bir belediye meclis kararı çıktı. Hatta bu karar çıkarken de bazı meclis üyeleri e, belediye meclis salonunu terk etti. Kentsel dönüşüm e, Isparta'nın ihtiyacı. Daha önce çeşitli e, defalarca açıklama yaptık. Isparta'nın e, çeşitli mahallelerinde kentsel dönüşüm uygulanmak zorunda. E, Isparta e, konut yapı stoğu e, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi e, yaklaşık yüzde doksan üzerinde. E, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi öncesi yönetmeliklere göre e, yapılmış e, ve bunlar yeni e, mevzuatımıza e, olası bir depremde e, dayanacak, e, ayakta kalabilecek e, güçte değil yapı stoğumuz. Şimdi e, Anadolu Mahallesi de e, yaklaşık e, elli yıl önce inşa edilmiş bir mahallemiz. E, bu mahallenin de e, kentsel dönüşüme girmesi lazım. E, ama nasıl olacağı, binaların ne şekilde yapılacağını işin uzmanı şehir plancıları, şehir ve bölge plancıları. E, burada e, yapılması gereken çalışma e, bu bölgedeki e, yapı stoğunu e, inceleyip yeni oluşacak e, durumda e, nüfusun ne olacağı, e, yapıların kaç katlı olacağı gerekli sentez, analiz çalışmalarıyla ortaya konulması gerekiyor. Anadolu Mahallesi'nde Sayın Belediye Başkanımızın ifadesiyle yirmi dokuz hektar alanda e, bir imar planı revizyonu yapılmış. Şimdi bu alanı e, belediye e, meclis tutanaklarında şöyle görüyoruz. Bu yirmi dokuz e, hektar alanda e, bir e, yapılaşma kararı veriyor belediye meclisi. Bu noktada e, kentsel dönüşüm için olumlu. Yalnız e, şöyle e, bir durum var. Burada e, nüfusun ne olduğunu bir önce hesaplamak lazım. Yine belediye başkanının verdiği beyanda e, bu alanda iki bin dört yüz üç konut olduğunu ifade ediyor. E, yaklaşık yedi bin iki yüz kişi Anadolu Mahallesi'nde bu sınırlar içerisinde yaşıyor. Revizyon imar planıyla bu alanda dört bin dört yüz konuta çıkarmak istiyor belediye. Yani on üç bin iki yüz kişilik bir nüfusa ulaştırmak istiyor. Burada bir nüfus artışı öngörüyor.
Ama bu nüfus artışının ihtiyacı olan sosyal donatı alanlarını karşılıyor mu? Yani biz şehircilikte öncelikle hem yapının depreme dayanıklı olup olmadığını zaten inceleyeceğiz ama bu alandaki sosyal donatı alanları, yani şimdi bu sınırlar içerisinde gördüğümüz e, Anadolu Lisesi, e, temel eğitim alanı, burada açık pazar alanı, ticari saha, cami ve park alanları ne kadar yeterli? Şimdi bu alanlara öncelikle bakmamız lazım. Buranın e, herhangi bir sosyal donatı alanı arttırılmış mı? Burada e, yedi bin iki yüz kişiye yeten okul alanı on üç bin iki yüz kişiye yetecek şekilde artırılmış mı? Buradaki e, ibadet alanı arttırılmış mı? Buradaki sağlık alanı bu nüfus artışına e, yetecek oranda artırılmış mı? Önce bunları tespit etmemiz lazım. Bizim elimizdeki verilerde e, küçük bir park alanının arttırdığını görüyoruz belediyenin. Onun dışında burada herhangi bir sosyal donatı alanlarını arttırdığını e, ben göremiyorum. E, birinci e, temel hususumuz insanların e, huzurlu, mutlu, e, refah içerisinde yaşayabilmesi için bu e, sosyal donatı alanlarının yeterli seviyede olması. Bunu sağlayıp sağlamadığını ve sağlayamayacağını ben görüyorum. Yolların genişliklerini artırarak e, burada e, bir e, refahı, sosyal alanları arttırdığını e, göremiyorum. Şimdi esas e, konu e, depreme dayanıklı olup olmaması binaların. Şimdi e, Profesör Doktor Şakir hocamız, deprem uzmanı. Esas e, buradaki e, olay e, bu binaların depreme dayanıklı olup olmaması. Şu anki mevcut binalar e, depreme dayanıksız. Bu konuda hemfikiriz. E, çünkü e, bin dokuz yüz doksan dokuz e, öncesi yapılmış, nervürlü demir kullanılmadan, yine beton kalitesi incelenmeden, yapı denetime girmeden yapılmış binalar. Bu binaların depremde e, depreme dayanamayacağını e, hepimiz e, biliyoruz. Ama yeni yapacağımız binalar depreme dayanıklı mı olacak? Onu öncelikle bir ortaya koymamız lazım. Şimdi Isparta'nın zemin durumunu, toprak durumunu e, incelemiş Sayın Profesör Doktor Şakir Şahin hocamız. Isparta'nın e, zemin durumunun e, yapısını ortaya koymuş. Yaklaşık dört yüz elli beş yüz metre e, derinliğinde bir e, Depreme, e, depremi artıracak e, bir e, kütle var zeminimizde, Isparta'nın zemininde. E, bu raporu gördükten sonra Isparta'da yüksek katlı e, yapılaşmanın olamayacağını e, ifade ediyorum. Yine altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraşlı merkezli depremlerde elli bin canımız gitti. Ee, Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen e, bu depremden yaklaşık dört gün sonra bir basın açıklaması var. Diyor ki Isparta'da yapılaşmada beş katı geçmeyeceğiz diyor. yüzde yüz katılıyorum. Isparta'nın bu toprak yapısıyla, e, bu zemin durumuyla, bu deprem büyütme etkisiyle e, yapıların beş katı geçmemesi lazım. İşin uzmanları, e, hatta kendi jeofizik mühendisim, uzmanım Hızır Yılmaz Beyefendi üç katı geçmeyen binalarda oturmamı istedi benden. Ki e, Isparta'nın toprak yapısı da e, üç katı geçmeyecek. Hadi dört kat bilemedim, maksimum beş kat. Onu da e, yine perde betonda e, yapılan binalarda oturmamızı ifade ediyor. Şimdi ben kendim üç katlı binada oturuyorum. Sayın Belediye Başkanımız da üç katlı binada oturuyor, biliyorum. E şimdi bu nasıl olur da bu on üç bin iki yüz kişiyi dokuz katlı binalarda e, yaşamaya e, zorlar? Bu yüksek katlı yapılaşma Isparta zemini için, Isparta deprem durumu için uygun değil. Bunu maksimum beş katla sınırlandırıp gerekli sosyal donatıları sağlayıp, e, gerekli konforu, e, gerekli e, hizmetleri, yaşanabilir Isparta'yı oluşturmak için bu hizmetleri sağlayıp insanları güvenli binalarda yaşatmak. Bizim asli görevimiz, kamu kurumlarının, kamu yöneticilerinin asli görevi bu. O yüzden biz insanların yaşadığı binaların mezar olmasını istemiyoruz. O yüzden düşük katlı yapılaşmayı ya da orta katlı yapılaşmayı diyelim, beş katlı yapılaşmayı destekliyoruz. İnsanların hayatına mal olmasın. dokuz katlı binalar e, Isparta zemin yapısı için, bu bölge için uygun değil. Mevcut imar planı beş katlı ve emsal iki sıfır. Yani şu anda Anadolu Mahallesi'ndeki mevcut emsal rakamı, yani toplam inşaat yapılabilecek e, e, emsal e, rakamı iki nokta sıfır. Yani burada bir emsal artışına gidilmiyor zaten. E, ama Anadolu Mahallesi'nin zaten e, dokusu, yapılaşma dokusu, oranın sosyal e, Dengeleri, insanların komşuluk ilişkileri, orada zaten oturmuş bir kültür var. Yani Isparta'nın yaşanabilir şehir olması, Isparta'yla biz niye övünüyoruz? İnsanlar mutlu, huzurlu yaşadığı için övünüyoruz. Orada zaten e, bir e, mahalle kültürü oluşmuş, insanların komşuluk ilişkileri oluşmuş, insanlar birbirine selam veriyor, e, dostluk ilişkileri oluşmuş bir mahallemiz. Yani burada emsali e, zaten belediye artırmadığını söylüyor. E, beş bin metrekareye çıkararak Isparta'da e, beş bin metrekareye geçen parsellerin yüzde yirmi emsal artış hakkından yararlanacağını ifade ediyor belediye başkanı. E zaten mevcut durumda bir plan notuyla burayı özel proje alanı ilan etmiş zaten belediye. Yani bu plan notuyla iki satır, yani bir cümleyle buranın zaten emsalini yüzde yirmi arttırabilirsin. Yani dokuz kata çıkarmana gerek yok. Yani dokuz katlı olmasının hiçbir anlamı yok. Zaten burada e, emsal bir şekilde yapılaşmış. Mevcut yapılar emsal iki hakkını kullanmıyor. Yani e, mevcut doku, e, mevcut imar hakları bu vatandaşlar için, e, kentsel dönüşüm için yeterli aslında. Yani dokuz kata gerek yok. Şu anki imar hakkını arttırmıyor zaten belediye. yüzde yirmi bonusu, yani inşaat metrekare artırmasını da sadece bir cümleyle buraya bir plan notuyla diye, diye deriz ki bu yirmi dokuz hektarlık alanda sıfır yirmi inşaat hakkı artışı verilebilir diye bir madde ekleyebiliriz. Bu konuda da belediyenin bu yanlış tutumundan döneceğini, bu çıkmaz sokaktan geri adım atacağına ben inanıyorum. Çünkü iyi derslerine çalışmamışlar. Yani bunu işin uzmanları masaya yatıracak, e, binaların e, arasındaki mesafeleri, e, binaların ne kadar metrekarede olacağını güzelce hesaplayıp ona göre bu kent boşluklarını da hesaplayıp sosyal donatı alanlarını güzelce çalışıp gerekli ilkokul öğrencisi sayısını, bunlar hepsi bilimsel veriler. Yüzde kaçı ilkokula gider, yüzde kaçı liseye gider, ne kadar insanlar doktor hizmetinden faydalanır, sağlık alanından faydalanır. Bunlar hepsi bilimsel rakamlar. Bunları hesaplayıp ona göre bir çalışma yapacak. Belediye bu konuda e, yanlış yaptı. Bu yanlıştan döneceğini umuyorum. Mimarlar Odası e, bir açıklama yaptı. E, bu alanda e, çekincelerini ortaya koydular. E, maddeler halinde. E, yapı kalitesinin e, nasıl olacağı, nasıl yapılaşma olacağı e, noktasında e, gerekli önerileri sundular. Ben de Mimarlar Odası'nın bu yapıyla ilgili önerilerine katılıyorum.
Yalnız bu şehircilik meselesi, şehir ve bölge planlama meselesi. Yani bu mimari bir mesele değil. Bu e, şehrin nasıl yapılaşacağı, şehrin nasıl yerleşeceği, insanların e, nasıl e, binalarda kalacağı, nasıl hizmetler alacağıyla ilgili. E, o konuda da e, belirtmek istiyorum ki şehir plancıları bu işlerin e, uzmanıdır. E, şehir plancılarının açıklamaları dikkate alınmalıdır.